Paksos'tan yola çıktık. Hedefimiz Parga. Paksos'un tam karşısında kalıyor. Hava yelken açmaya çok müsaitti. Yelkenlerimizi açtık tam parmağı. Böyle güzel bir seyir yapıyoruz. Kaç knot rüzgara kaç knot gidiyoruz?
11 knot rüzgar var. 7 knot gidiyoruz.
Vay, harika.
2,5 knot bir driftimiz var akıntıyla beraber iskele tarafına doğru.
Güzel bir kahvaltı yaptık seyir esnasında. Karşı taraf Parga. Dingiden gözükmüyor tabii. Evet, şimdi Cenova'yı kapatıyoruz. Parga'ya geldik. Sonra da ana yelkeni kapatacağız. Elektrikli vinçimiz yok. Ben çekiyorum. Hazır mı Tarık o taraf?
Bir saniye. Şuraya döndükten sonra.
Yeniden konfigürasyonları seçsem elektrikli vinç seçerdim. Parga'ya geldik. Çok güzel bir hava bizi karşıladı geldiğimizde. Pırıl pırıl güneşli, sıcacık. Şimdi bulutlar geliyor ama önemli değil. Bir de gökyüzünde şu anda yamaç paraşütçüleri var. Benim tahminime göre burada tek inilecek yer var. O da bizim bağladığımız <laughs> iskele. Büyük bir ihtimal şimdi buraya inecekler diye düşünüyorum. Bekliyorum. Parga küçük, çok şirin, çok güzel bir yer bence. Hatta gördüğüm en güzel kasabalardan. Simi Adası'na çok benzettim ben. Biraz sonra biz de çıkıp etrafı keşfedeceğiz. Önce şu paraşütçüler gelsin bakalım bir yanımıza. Kara bulutlar da geliyor.
Orada buraya bağlanırken bağlanılıyor mu bilmiyoruz. Uzaktan ben bu iskeleyi gördüm. Şöyle yandan koyalım dedik. Ondan sonra oraya yandan bağladık ama nasıl dalga geliyor, pat küt vuruyor, usturmacalar patlayacak falan. Sonra dedik buraya kıçtan kara yapalım. Yine çok sallanıyor ama bu geceyi bence burada geçirebiliriz. Yağmur da başladı. Yarın 60 millik bir yolumuz var. Bugün erken kalktığımız için çok hoşumuza gitti seyir yapmak. Dedik ki yarın da erkenden kalkalım. Bir 6-7 saat sürer. Hava da müsait gösteriyor yelken yapmaya. Yarın yelkenle işte bir 6-7 saatlik yolumuzu devam edip Türkiye'ye doğru yol almaya devam ediyoruz. Evet, teknemizden indik. Hemen Parga'nın merkezindeyiz. Bizi böyle bir çapa karşıladı. Böyle güzel rengarenk evlerin olduğu çok minik, çok güzel bir kasaba.
Neresi burası?
Burası Parga. Pasaport, liman polisi var.
Aa, buraya biz şey yapacaktık.
İşletecek miyiz? Transit dok.
Evet. Translok işletmemiz lazım. Kaça kadar açık acaba?
3,5 tur <laughs> salladım. Burada güzel bir restoran var. Yemini restoran. Şu menülere neden resim koymuyorlar? Hiç sevmiyorum resimsiz menüleri.
Evet.
Vallahi ilk defa bir şehre biz erken geldik böyle. Hep gece geliyorduk, kapanıyorlardı. Şimdi de öğlen uykusuna gitmişler herhalde. Çok sessiz. Kaleye gideriz biz de, ne yapalım? Tabela vardı, kale tabelası şuradan herhalde. Parga'nın sonu burası. <laughs> Sahilinin. Yukarısı kale. Biz çok önceden girmemiz gerekiyordu. Şimdi geri dönüp girebiliriz. Zamanımız var. Restoranlar kapalı. Çok güzel bulutlar var.
Şimdi Parga'nın ara sokaklarına giriyoruz. Zor ikna ettim gelmeye. Şey sokaklar. Fotoğraf çekmelik. Çeke çeke gidiyoruz. Tarık'tan saklanıyoruz şu anda. Bakalım ne yapacak. Orada oturuyordu. Bıraktık onu. 3 tane yol var. Bakalım nereyi seçecek. <laughs> Ne yaptın bizi bulamayınca?
Oraya gidecektim işte, ne yapayım? İki tane seçeneğim var.
<laughs> Burayı mı seçtin öbür tarafı?
Öbürüne geçeriz.
Tahmin ettim, gidince geldim peşinden. Şimdi bir eski zeytinyağı fabrikası varmış. Onun tabelalarını takip ediyoruz. Bakalım bizi nereye götürecek. Böylece Parga'nın da arka sokaklarını gezmiş oluyoruz. Birçok yer kapanmış. Hünnap ağacı gördük. Tarık size alayım dedi ama çok dikenli aslında.
Çok diken dediğin ya, her yere.
Çok dikenli ve çok yüksek. Bizim Marmaris'te bahçede var bundan.
Şöyle bir şey bassak aslında şuraya çıksak.
Gerek yok.
Olur.
Afiyet olsun. Fabrikaya geldik ama kapalı. 2'ye kadar açıkmış.
Fabrika kadar kaça kadar açık?
Ona da doğru gidiyorum. O da 2'ye kadar. Monday, Sunday. 10-14. Giriş 5 dolar euro. Aile paketi varmış falan filan.
5 euro muymuş?
Ben store'una gitmek istiyordum zeytinyağı almak için. Yapacak bir şey yok. Merhaba ben. Her yerler kapalı.
Şu kafeye oturalım bir saat. Sonra bunların hepsini açık vaziyette gezeriz.
Olur.
Güzel de waffle yeriz.
<laughs> Her yer kapalı, her yer, her yer.
Burası güzel bir yermiş aslında, baksana.
Çok.
5'te açılır mı acaba?
Bu açılır bak, içinde kekleri, börekleri var.
Bence de. Ne var içinde?
<laughs> Kekler, börekler, kruvasanlar.
Hı. Kuru Hasan.
Bak burada da cayrosçu vardı galiba Tarık.
O da açılır belki. 33 kuruyor diyor. Oo, içeride enteresan şeyler var.
Deniz gözüklanıyorlar.
Oraya gidelim, bir de oraya gidelim.